Çok asılmayacağım önce, tamam mı? Çizerken eskiz gibi göreceksin. Ben hafiften atayım istersen sana. Sen onu istediğin gibi, değil mi? Kullanırsın. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu. İstediğin gibi koy, tamam mı? Nasıl istiyorsan koy. Evet. Gerçi figür için yapmıyorum ama yine de bak. Şunları da koyalım, değil mi? Sonuçta burada bir iş yapan birisi var, değil mi? Öne baksın, getirsin. Şuraya bir şişe gibi bir şey koyayım, değil mi? Şöyle. Şuraya da adam tutsun bir şeyi. Burada da içkisi olan birisi olabilir elinde. Bunları sonradan gayet güzel koyacağım. Merak etme. Şortları, mortları falan, tamam mı? Adamı ayakta istedim, değil mi? Bu da oturuyor. Barı çeviriyorum, tamam mı? Kumsal şuralardaysa arkaya da. Böyle bir şey mi istiyordum bilmiyorum ama. Değil mi? Şezlong, mezlong. Atabiliriz yani, tamam mı? Biz biraz yukarıdan bakıyoruz. Burası bir platform gibi çünkü. Değil mi? Kumsalın üstünde. Hatta bunlara bazen şey yapıyorlar, değil mi? Taşlardan falan yapıyorlar. Böyle. Burada belki şemsiye, değil mi?
Evet.
Ama biraz yukarıdan baktığımız için şemsiyenin biraz üstünde görürüz yani. Buralardan belki şemsiye parçaları, değil mi? Şuradan gözükebilir figürlerin arasında. Ha, burada belki birisi olabilir, değil mi? Kafasını kaldırmış bakıyor olabilir o tarafa. Başka? Bir de bunun üstü var. Değil mi? Bak karşılığı var. Güneşte bırakamazsın kimseyi. Yani buraya dışarı çıkabilirim. Daha bunun üstüne böyle şey koyarlar. Kargı derler. Tamam mı? Nedir bunlar? Sazlık var. Biraz işçilik ister ama zor değil. Bu tarafta da içki şişelerini koyacağım, değil mi? Varsa eğer burası. Sana çok yapı öğretmek istemiyorum ama ve kolon yaparım. Tamam mı? Bak bu tarafa da arkaya da bir tane koyarım. İşimiz yapı dersi değil bu tabii ama bir şey de istiyor burada. Saç örgülü çok gördüğüm için güzel de yapıyorlar şimdi, tamam mı?
Sonunda boncuk.
Sonda boncuk var. Baba rüzgar sörfü mörfü de yapmış olsun burası. Aslında barmaid de yapabilirdik bir tane.
Kadıköy'de her zaman barmaid olan barlara gidiyorum.
Bu da tabii, değil mi? Kadın olsun. Oturduğu yerden şöyle. O hareket vardır ya. Böyle basar. Bazen böyle çok eskiz çok zevkli oluyor, tamam mı? Hani bayağı heyecanlı oluyor bu eskizler. Daha güzel oluyor bence aslında da. Belki çok abartmanın da bir anlamı yok. Hani biraz geniş olsun, devrilmesin yani. Kalemimiz bitti bu arada. Perspektifte şu şeyi gördün değil mi? Şu gidiş. Tamam mı? Bak. Avlu mavlu asalım değil mi? Biraz bir şeyler. İnsanlar bazen hani görsünler şeyi. Tamam mı? Bazı paylaşım yapıyor size. Hocam şimdi o perspektif hani şey olmuyor mu diye soruyorlar. Abi şimdi ben ne yapayım? Yıllardır perspektif anlatıyorum. Yani yanlış olsa koymam oraya zaten. Yani ne diyorsun? Yani hani bak bir sorun olursa eyvallah sorarsın. Ama hani şimdi bu böyle yanlış değil mi? O zaman ya yanlışsa sen doğrusunu mesela, değil mi? Demek ki biliyorsun yanlışı gördüğünü, yani gören insan doğruyu bilir. Çizemeyebilir ama öğrenir. Git o zaman doğrusunu yap, daha iyi. Ben nasıl anlatayım şimdi ya bu Hayır şöyle işte bak olur bilmem ne. İkinci bir derse. Olay şu burada. Bazen kalemi normalde ezilmesin diyoruz değil mi? Tonlar yatırmıyoruz da. Ama büyük alan var, tamam mı? Şimdi ne yapacaksın? Oturup da sürekli onu yapamazsın ki ya. Zaten 3 saate birazcık yüksek kalemle yatırıp böyle, tamam mı? Çok bastırmadan önce bir kağıdın beyazını bir lokal ton olarak ki biraz alacaksın, tamam mı? Önce bir gri alanı burada böyle oluşturacaksın. Bundan sonra üstüne daha diri, daha detayları girip burada atacağın, plana göre koyacağın, bak plana göre koyacağın koyular aslında bak arkada gölge mölge. Tamam mı? Burada mesela ışığı ne kadar almak istiyorsun? Bunların hepsini gölgede mi yapmak istiyorsun yoksa bacaklarına mesela ışık düşsün mü? Ha yani bunu sen karar vereceksin. Bizim zamanımızda Allah'ım o kadar çok giyinirlerdi ki atlette. Hı.
Hala giyiyorlar ya.
Ha. O kadar ağırlık basmış herif. Diyor ki yani lan bir yerde göstermemiz lazım. Nerede göstereceğiz bunu yani? Tam yeri. <laughs> Ben sizi şeyden Kadıköy'de nereye takılıyordunuz? Vardır ya.
Aa, tabii ben de sanatçıyım, dövmeciyim ya ben.
Aa tabii bak. Böyle yılan bulan hani şöyle. Bir dövme işini yapıyoruz. Yılan biraz ölü oldu ama kusura <laughs> bakma abla. 50 tane şey dövme. Neyse.
Bu sefer çın çın yapmadılar.
Bu olmadı çın çın. Daha henüz çın çına giremiyorlar. Plaj yani değil mi? Net.